Adıyaman Valisi Mahmut Çuhadar, kentte hızla artan koronavirüs vakalarının önlenmesine yönelik sosyal medya hesabından çağrıda bulundu. Vali Çuhadar, kentte yapılan tüm önlemlere ve uyarılara rağmen Covid-19 vaka sayısının istenilen düzeyde olmadığını belirterek yoğun bakım hasta sayısının arttığını ifade etti. Vali Çuhadar, sosyal medya hesabından yaptığı çağrıda şu ifadeleri kullandı. Muhterem Adıyamanlı hemşehrilerim, size Adıyaman Valisi olarak değil, bir hemşehriniz, ağabeyiniz, kardeşiniz olarak sesleniyorum. Geldiğimiz noktada size tekrar ulaşmak ve dikkatinizi çekmek gereği hasıl olmuştur. Yapılan bütün denetimlere, uygulamalara ve alınan bütün tedbirlere rağmen Covid-19 vaka sayısı ilimizde istenilen düzeyde değildir. Yoğun bakım hasta sayısı maalesef artmaktadır. Sağlık çalışanlarımız gece gündüz durmadan, dinlenmeden özverili bir şekilde görev icra etmektedirler. Ve sizlerden beklentileri sadece ve sadece kurallara uyulup vaka sayısının kontrol altına alınmasıdır. Bana bir şey olmaz anlayışı son derece tehlikelidir. Sağlığınızı kaybedebilir, başka vatandaşlarımızın sağlığının kaybedilmesine yol açabilirsiniz. Maalesef genç yaşlarda yoğun bakımda tedavi gören hastalarımız, hatta kaybettiğimiz canlarımız mevcuttur. Lütfen kendinizin veya iletişime geçtiğiniz insanların taşıyıcı olabileceğini göz önünde bulundurarak özellikle maske, mesafe ve hijyen kurallarına amasız, fakatsız uyalım. Uymayanları da uyaralım. Birlikte hareket edersek bu işin üstesinden geleceğimize inancım tamdır. Hepinize sağlıklı günler diliyorum dedi.